Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle Assetto Corsa'dayız ve görmüş olduğunuz gibi abi yine karlı haritadayız. Bu sefer arkadaşlar ikimizde de arka çeker araçlar var. Geçen bölüm bende Broadway vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Broadway'den sonra çok yorum geldi. Abi Tofaş'ı sen kullan tarzında. Arkadaşlar biz de bugün evrimleştik. Doğu'ya E otuz aldık. Bana da Doğan Selex aldık arkadaşlar. Şöyle bordo güzel B B S jantlı vesaire. Yanında Doğu var yine. Doğu'cum hoş geldin kardeşim tekrardan.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arabalarımız efsane güzel. Bu sefer arabaları kanka benimkini nereden indirdik ya? Hector. Hector'dan indirdik arkadaşlar. Selex'i Hector'dan.
A Hector'un Discord'undan bulabilirler.
Ha, K Hector Discord'undan. E otuzu da arkadaşlar Game Turks Mod'dan <laughs> indirdik arkadaşlar. Ama gerçekten çok güzel araba.
<laughs> Nerede?
Game Turks Mod. <laughs> Game Türk Mod muydu? <laughs>
Game Mode T R.
Ha, Game Boss T R'ydi doğru arkadaşlar, kusura bakmayın artık biz de şey olduk. Abi Tofaş'ta Air var. Bakın göstereyim size hemen. Bak bak. Twerk atıyor bak. Ö- önde de var. Önde kaldırıp indirebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle abi şimdi kaldıralım. Altını sürtmesin abi.
Oo.
Ama E otuz da çok yakışıklı.
Dört bağımsız mı diyorsun?
İki bağımsız. <laughs> Evet.
He. Olur, o da olur, o da olur.
Arkadaşlar geçenki map'teyiz yine abi. O zaman yavaştan başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Bugün düz gitmeyeceğiz ya. Düz gitmeyeceğiz. Doğru dedim mi Doğucum?
İyi dedin.
Hadi bakalım kardeşim. Abi E otuzda nasıl bir ses var be? Ay maşallah maşallah.
Fena bir ses var biraz istersen.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam. <laughs> Arkadaşlar zaten araçlar hiç gitmiyor. Bende B B S jant falan var. Hiç iş tutmuyor. Abo oğlum. Arkadaşlar çok iyi ya. Yanlaması efsane güzel aracın. Şöyle abi başladık. Yani biraz dışarıdan yanlayayım arkadaşlar. Siz dışarıdan seversiniz abi. Heh.
Ama.
Ama kardeşim çok ileri gittik. <laughs> Hop hop hop.
Ha.
Oo geliyorum. <laughs> Ya ya geliyorum dur.
<laughs> Ama.
Eyvah. Eyvah. Dakika bir gol bir. Ah, arkadaşlar o kadar çok <laughs> yanlıyor ki yeri hiç tutmuyor. Bak görüyorsunuz ya ya gidin abi. Ya bu havada B B S takılmazmış abi. <laughs> Nerede benim kışlık altı kollar?
E, benim de B B S'im var.
<laughs> Sende de B B S var değil mi?
<laughs> Evet.
Of. Kanka çok ata veriyor ya. Maşallah maşallah araba.
Evet.
Hop aman. Heh. Arkadaşlar burada gaza basarken ilk kere düşüneceksiniz. Bakın görmüş olduğunuz gibi yan yan gidiliyor. Abi bu map'te gündüz oynayınca daha bir güzelmiş arkadaşlar.
Evet dostlar. on numara. Aa, ne oldu? <laughs> Evet.
Kaza mı ettin?
Evet kanka. Bayağı güzel kayıyor maşallah ya. Bak arkadaşlar gitmiyor. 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 Gerçekten on numara ya. Abi geldim. Şurada bir üç yüz altmış. <laughs> Kanka hesaplayamadım ya.
Ama.
<laughs> Dur abi dur dur.
<laughs> Dön bakalım.
Dur abi bir çevireyim dur. Oğlum benim niye bütün ışıklar kapalı ya? Ha şöyle. Abi sisleri bir açalım arkadaşlar. Abi adamın arabadan benim <laughs> arabanın sesi duyuyor.
E kız biraz şeyi. Babanı.
Evet evet. Halledeceğim halledeceğim kanka. Biz gidebilirsek arkadaşlar bugün doğuya yetişeceğiz inşallah. Kardeş yetmiş iki ile anlıyorum ben ha.
Aa.
He ya. Baksana.
Vallahi ben az evvel bir dörde taka verdiydim.
Abo. Kayıyor kayıyor. <laughs> Kayıyor kaç. Kayıyor valla.
<laughs>
Abi frene basınca hızlanıyor karda.
<laughs>
<laughs> Tamam. Evet arkadaşlar görmüş. Aman aman aman. Hop gazı ver.
Helal helal helal.
Of. Vallahi sıfıra sıfır geçtim ha.
Helal olsun lan.
Ama benim araba <laughs> yavaşlamıyor. Bu saatten sonra daha da hızlı. <gasps> Yavaşla yavaşla oğlum yavaşla, burada çok sıkıntı.
<chuckles>
Of arkadaşlar yan ya mı?
Tamam.
Hayır be. Vurma be oğlum.
Ah.
<laughs> Durma durma dursaydın.
Helal helal.
Vallahi çok güzel girdim kanka oraya aslında da olmadı ya.
Gördüm gördüm.
Arkadaşlar biraz engine'i ben arttırayım, siz de sesi böyle bir senfoni olarak bir dinleyin. Abi maşallah Doğu'nun da. Kardeşim araban hakikaten güzel sesli ha. Ne yaptın ona?
Teşekkür ederim.
Düz boru mu yaptın? Üf, dönüyor dönüyor.
He.
Hadi bakalım çık bakayım bir de döne döne. Öf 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 öf. Arkadaşlar bu, bu arada bütün dumanları kapattım. Artık sonunda <laughs> arabayı görebiliyoruz.
<chuckles>
Of of of. Bu arada o dumanı kapatmam için yazan arkadaşlara çok teşekkür ederim.
İyi tamamladım.
Cansın vallahi kralsın kanka. Allah.
Le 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 le.
La la tuttum tuttum. <laughs> Tuttum ama canım çıktı. Biraz force feedback'i azalttıydım kanka.
Ah.
Biraz açayım bari oğlum. Bu arabanın da ne zaman açacağı belli olmuyor ya. Arkadaşlar biraz force feedback'i şey yaptım.
Aç bakalım. <chuckles>
<laughs> Hadi oğlum. Evet. Evet kardeşim benim. Karda da aynı anda tokatlarız. Gittin gittin.
Aynen öyle.
Eyvah ben vurmazsam sana.
Çok kayıp.
Vurmadım. <laughs> İyi vurmadım.
Ha. <chuckles>
Evet arkadaşlar şu an force feedback'i attırınca daha bir hissettim karı şu an. on numara oldu abi. Geliyor mu kankam?
Tabii tabii.
<laughs> Of, oğlum çok güzel yanlıyor lan. Yarım gaz gidiyor ama. Şu an arabaya bir tık daha alıştım bir de herhalde.
He.
Ya bir iki dakika şom ağzımı <laughs> kapatsam bir şey yok. Yine spin atıyordum.
<laughs>
Eyvah. Dur dur dur. <laughs> Arabam benim be. Geliyor geliyor. Hadi oğlum tandem. <laughs> Evet devam et. <laughs> Allah Allah.
Ah be.
O.
Arkası büyük geldi biraz.
Oğlum bana bak. Ay, eyvah gittim ben. Oğlum sen <laughs> ufak şey yok yok senden değil de senin arabanın tampona odaklandıydım.
Ben ufak bir dokunmuş olabilir.
Çok güzel gidiyorduk ondan <laughs> oldu ya. Kardeş şimdi üç deyince aynı anda zikzak atıyoruz, tamam mı?
He.
Hazır mısın? bir, iki, üç. At.
Tamam.
Gel gel geç beni. Heh. Geçti mi? <laughs> Onun araba da gitmiyor arkadaşlar şu an.
Oğlum zikzak atıyorum işte.
Of. Evet doğum. Aynı böyle. Kardeşim benim be. Görüntü efsane oluyor ya. Sen önde yanlayınca daha güzel oluyor.
<laughs>
Arkadaşlar şurada bir el freni. Oğlum araba stop etti debriyaja basmadan el freni çekince. <laughs> Arka çeker, arka çeker olduğunu unuttum. Abi Broadway. <laughs> Abi nerede benim Broadway ya? <laughs> Of arkadaşlar baya baya. Ben dedim yazlık lastiklerle çıkmayalım buralara dedim. <laughs> Gidemeyiz dedim. <laughs> Hemen roleplay yapalım dostlar. Of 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 çok güzel geçtim. Evet dostlar. Abi üçüncü vites. Has safhalardayız. Hop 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 hop. Aman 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 ya. Vallahi çok güzel geldim de arkana kadar.
Ne ne ne.
Abi ufak bir bariyere vurma şeyinde bulduk. Ufak bir bariyer.
Ah be abi.
Bariyerle. Aa! <laughs> Ben bir tur sıfır dönüp geliyorum. <laughs> Abi çok güzel ama ya. Map efsane güzel ha. <laughs> Gerçekten. Arkadaşlar şu an gerçekte araba kullanıyor gibi hissediyorum <laughs> kendimi ama karın üstünde ya. Baya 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 hissettiriyor şeyi. Birebir ya. Kardeşim üç...
Patinaja düşmüyor lan bu.
Seninki ha?
Ha.
Abi benimkine baksana. üç yüz altmış.
Yani şey üç pedal yaptırmıyor.
Aa! <laughs> Ben üç yüz altmışa biraz çalışayım bari.
<laughs> Aa ben attım mı?
Attın mı? Neyse üç, abi üç yüz altmış atmak bu kadar zor olmaması <laughs> lazım.
Ee.
Niye ben çok zorlanıyorum bu olayda?
Dur. Dur arkadaşlar.
Sen doğru yerde başlatmıyorsun muhtemelen.
Şurada. Demek ki arkadaşlar hakikaten biraz sağa biraz sola dokandırıyorum kanka. Tamam az bir şey daha tokatlayalım kardeşim.
He, tamam.
Hadi bakalım. O dostlar yine başladığımız yere geldik bu arada ya. Hızlı geldik ama ha, değil mi bunlar? <laughs> Kanka.
<laughs> Arkadan itiş olunca
<laughs> Of şurayı yan yan döneceğim. Aman ah be oğlum. Çok iyi geldiydim.
olmadı mı? Ah be.
<laughs> Dostlar evet.
Yetmedi lan.
Hadi be. Oğlum. Bir de arkayı şey yapabilsem, savurabilsem efsane girdim biliyor musun şuraya falan.
Hadi ya.
Evet. Dostlar vallahi benlik diye arabalık sor. Aa benim daha farlar yanmıyormuş be oğlum. Biraz da içeriden kullanayım dostlar sizler için. Ama <laughs> evet abi. Arkadaşlar burada dip gaz vermeye gelmiyor. Evet abi öyle ha. <laughs> Oğlum benim ben. Ama arkayı biraz çıkarttık ama olsun arkadaşlar. Abi içeriden bir başka kullanıyoruz şu oyunu <laughs> ya.
Vallahi ben full içeride.
Ya dışarıdan da alışmaya çalışıyorum kanka. Şimdi izleyici zevki diye hani dışarıdan seviliyor biliyorsun videolar.
Evet. Benim öyle bir problemim.
O yüzden dış... <laughs> Hop! Üf kardeşim benim. Aynen öyle, aynen öyle.
<laughs>
Kimse görmeden. <laughs> Eyvah dostlar. Eyvah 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 eyvah.
Ben iyi geçtim la.
Oğlum sen nasıl geçtin oradan? Sıfıra sıfır geçtin. Tamam. üç yüz altmış attık gibi oldu ya bu bölüm. <laughs>
<laughs>
Şurada bir el freni çekeyim şimdiden. Burada üç alayım. Biraz daha uzattırayım. Şu arkadaşlar el...
Ama.
Evet bakın.
İyi gidiyordum be.
Doğru gelişe bak. <laughs> B M W'ye selam verdik dostlar. <laughs>
<laughs>
Kardeş şey yaptı. Öyle değil böyle yapılır diye. <laughs> Ya ya.
<laughs>
Bu bölüm Doğu daha iyi anladı. Vallahi onu kabul edebilir. <laughs>
<laughs>
Kardeş bekliyorum seni az bir şeylerde. Sen...
Geliyorum.
Ve bu arada ben bir yarım depo benzin yemişim ha.
He. Lan lan lan.
Oy <laughs> oğlum nasıl geçtin? <laughs> Aklım çıktı.
Bilmiyorum.
Vur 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 tandem tandem vur vur vur. Tandem diyorum ya. Zikzak. <laughs> Bunun adı ne? Bir sağ bir sol.
<laughs>
<laughs> Of of of. Eyvah eyvah eyvah. Bir şey yok bir şey yok bir şey yok.
Ama.
Tamam bir şey yok bir şey yok. <laughs> Bir şey yok.
<laughs>
Ama Doğu yavaş la.
Lan lan lan.
Of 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 of. Ne döndük ama.
İyi girdik, iyi girdik.
Aa, ne döndük. Bunu senin kameradan görmem gerekirdi ya. Bu kötü oldu.
Gösteririz.
Eyvah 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 eyvah. Burayı gösterme lütfen.
El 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 el.
<laughs> Kardeşim benim. Ben yap, ben alırsam kankam da alır.
Kankam kayarsa ben de kayar.
<laughs> Kankam kayarsa ben de kayarım diyor arkadaşlar. Sesi gitti ufaktan. <laughs> Duymadıysanız. Üf, dördü attım abi.
Ben de.
<laughs> Oğlum bu ne ya? Arkadaşlar ben kendi topluyor. <gasps> Arkadaşlar kendine çok güvenmeyin direksiyonun.
<laughs>
Şimdi dostlar evet onu da göstereyim. Bakın. Heh, bak. Bak. Şimdi Doğum bir kaza etti. Ha. Bak. Abi yeterli gaz. Ha, yeterli gaz bak. Ha, birazcık tutun arkadaşlar tabi. Bak. Topla lan. Ha. <laughs> Bak kendi yapıyor şu an. Dostlar görüyorsunuz. Ha. Bu kadar güveniyoruz yani. Ha bak ya, ama yan yan dönemeyiz orada. Ha. Topladı, hızlı topladı. Şimdi bakın şu virajı hiç elimi tutmadan e, şey yapacağım Doğu, döndüreceğim.
Tamam.
Sen de videoda görürsün kardeşim.
Olur.
<laughs> Evet bak ah be. Ha, birazcık şöyle. Ha, kendi gidiyor abi. Sonradan topluyor. <laughs> Evet kanka, sen onu görürsün artık Doğu'cum. Doğu'cum ben seni bir izleyeyim ya.
Tamam.
Bir yanlaya yanlaya bir gel bakayım. Bak <laughs> bak bak.
Tamam.
Oğlum senin kafa yanıyor lan.
Nasıl kafa yani?
Sen arabanın ön kaputu yanıyor ha.
Saçmalama.
Vallahi çok gaza basınca parlaya parlaya geliyor.
Ha.
Öf arkadaşlar bizim arabanın da sesi açıldı ha.
Egzoz ancasında.
<laughs> Yavrum benim. <laughs> Abi çok efsane ya.
Ama.
Hayır. Ah. İyi ki B M G Driver'daydık vallahi şu anda aldıydık da.
<chuckles> Darmadağın olduyduk.
Allah. Kanka bir başladığımız yere gidelim sonra bitiririz kanka. Zaten herhalde oradayız ya, yakınız.
Tamam. Aynen.
Aman arkadan kuş çarptı kuş.
Aman.
Topla topla.
<chuckles>
Aynen böyle, aynen böyle. Bozma bozma. Aynen.
O zaman şöyle
Hop. Eyvah.
işimizi de yapalım.
Ben de giriş yapayım dur.
<laughs>
Ay burada şey aşağı düşmüyorduk değil mi? <laughs> Eyvah aşağı düşüyorduk ya.
Benzinliğin içinden düşüyor.
Aman aman abi dur. Ben benzine şöyle yan yan duracaktım. <laughs> L P G şey benzin bitti diye.
He.
<laughs> L P G bitti diye diyorum ama alışkanlık olmuş. Evet evet kardeşim ben şurada duruyorum abi.
<laughs>
Sen gerekeni yap Doğu benim etrafımda.
Geliyorum.
Evet dostlar bu videomuz da bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Evet Haylaz E otuz duramıyor abi. <laughs> üç yirmi beş abi adam nasıl duracak?
<chuckles>
<laughs> Evet Doğu'cum teşekkür ederim sana da kardeşim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Güzeldi dostlar. Modları yine Discord'da biz paylaşırız. Oradan da bakabilirsiniz eğer bulamazsanız da. Discord'da linkleri illaki olur. Kendinize dikkat edin. Videomuzu hype'lamayı, beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Bir sonraki Assetto Corsa videolarında görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Bay bay.